Merhaba çocuklar. Bugün size sanat etkinliği kelebek göstereceğim. Bakın nasıl güzel uçuyor. Bunu yapmamız için önce kare şeklinde bir kağıda ihtiyacımız var. Beneklerimizi kestim önceden. Kafasını yaptım. Antenini boyadım. Yapıştırıcı, makas ve kaleme ihtiyacım var. Şimdi kare şeklindeki kağıdımızı üçgen haline getiriyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Şimdi bu üçgeni tekrar küçük bir üçgene dönüştürüyoruz. Evet, açık olan kısım burası. Buradan şimdi 3 yazacağım buraya. Büyük bir 3. İsterseniz burada ailenizden yardım alabilirsiniz. Sonra siz bunu keseceksiniz. Bakın. Şimdi kesiyorum. Tabii küçük makasla çocuklar. Benim küçük makasım yok. Daha önce de söylemiştim. Dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Ve açıyoruz. Bakın. Şimdi kafasını hemen yapıştıralım. Kafasını yapıştırdım. Beneklerini de yapıştıralım. Büyük benekleri kenarlara yapıştırıyorum. Küçük benekleri üst tarafa. Kelebeğimiz hazır. Buraya da çubuğu taktığınızda uçar. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz. Bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.